Dünyanın hali bu işte. Kader.
İzmir'den geldik. Şansımızı deneyelim istedik. Ama maalesef.
iki bin, iki bin, yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin.
Yok.
Aa.
Yok.
Ekonomi çok iyi ya. Bomba.
Ekonomiden, siyasetten bıkan halkın son durağı. Umut satış noktasındayız. Hemen yanımızdaki beyefendiye mikrofonumu tutmak istiyorum.
Vallahi ne umuyacak? Zengin olacağım. İnşallah zengin olurum. Umutla kazıyoruz yani. E aldığımızı verdik yani. Sağ olsun devletimiz yani bunlara alıştık yani. İyi bir şey değil ama asgari ücretle çalışıyoruz, yetmiyoruz. Bir umut peşinde koşuyoruz. E tabii ki hakimiyet Allah'ındır. Allah'tan istemek ayrı bir konu ama bir umut meselesi ya.
Ne umutla kazıyorsunuz?
Vallahi umuttan çok. <laughs> Para. Bir bakalım. Yok.
Olmadı mı?
Olmadı bu sefer. Ekonomi de kötü yani. Kendimizi kandırıyoruz şu anda. <laughs> Öyle yani.
Evet, ben e, sayısal bu tür şeyler oynarız. Doğrudur. Ekonomisi bozuk ülkelerde bu revaçtadır. Oynanır tabii ki. Tabii ki. Her şey yerli yerinde olduğu zaman vatandaşlar bunlara ke- kesinlikle tenezzül etmez yani.
elli, elli lirayı çöpe, çöpe çevirmek işte yani. E, yani elli liraya al çöpe at, aynı, aynı mantık yani. Bu kötü ekonomi devrinde hani millet ekmek bulamıyor, yemek bulamıyor. Bunu almak saçmalık yani. Çoluğun çocuğun rızkını buna vermek. Bilmiyorum, saçmalık yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben asla almam.
Yok, kazanmadık.
Bir umutla kazıyorsunuz ama.
Ya kazıdık ama bir şey çıkmıyor. Aldığı maaş yetmiyor ondan. E kazdık, bir sene kazdık, şansımızda yok bir şey.
Ben daha yeni şansımı denedim, bir tane çektim, o da seksen lira çıktı. Çıkar mı çıkmaz mı?
Artık şans oyunlarına kaldık. Tabii bu adam başımızda olduğu zaman umutsuzluk. Var. Bu ülkede yaşadığımız için şansımız yok.
Bu ekonominin hali ne olacak abla?
Bak
Ya YouTube kanalımı.
Göçebe T V.
Tamam, bana bir soru sorun, ben cevap vereyim. Bu anı on senedir bekliyorum. A, ekonomide sorun var diyorlar ama aslında sorun yok. Niye biliyor musunuz? Bakın her taraf tıklım tıklım doluyor. He, sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan hep yol yaptı. Biraz hastane yaptı, cami de yaptı. Bu adama hakaret edenler insan değil ya, olamaz böyle bir şey.
Telefonunu çıkart sen.
Telefonum burada. Ben bunu kazanarak aldım kardeşim.
yetmiş liralık telefon.
Evet.
Her şey ateş pahası. Şurayı kazıyorduk değil mi? Bir de bakarsın çıkar yani, yapacak bir şey yok.
Şey alamadık Tayyip Erdoğan'a. Parayı alamadık. Yedi bin lira para bize verdi, para verdi. Ekonomi zaten bitti. Mazot zam, benzin zam, her şey zam. Zam da zam. Ekonomi iyi oluyor, kötü oluyor anlatmıyorum artık. Zam, zam, zam. Artık sabah zam, akşam zam. Yedi buçuk aylık para yok. Emekliyiz. Ama saçması atsın. Bundan sonra da Tayyip Erdoğan benim için o yok. Bitmiştir. Emekli bende o yok.
Bak yüzüme aldım bak.
Şanslı günündeymiş.
Şanslı günde yüzüme aldım ha. <laughs> otuza verdik, yüz lira para aldık.
Şans oyunlarında hep de kaybediyor. Hiç gülmüyor, kaderimiz yok. Memleketin hali harap. Her şey zam üstüne zam. Görüyorsunuz işte piyasaya. Ev kiraları uçtu gitti. Kazıyacak ne kazıyacak ne çıkacak umut ya. Bu, bu devlet böyle olduktan sonra biraz ikram, biraz düşünce olsa insanları düşünür, halkını düşünür. Bu kadara zam, bu kadara şey olmaz. Dünyanın hali bu işte. Kader.